Merhaba arkadaşlar, Bir Trader kanalına hoş geldiniz. Eğer videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olarak beni desteklerseniz sevinirim. Analizlerime TrendFX sponsorluğunda devam ediyorum. TrendFX'in katkılarıyla kanalımıza abone olup açıklama kısmındaki linke tıklayarak TrendFX'e üye olup 100 dolar ve üstü fonlama yapan yatırımcılar arasında yapılacak olan çekiliş ile iki şanslı abonemize çeyrek altın verilecektir. Ayrıca kayıt yaptırmanız durumunda yatırımcılar için oluşturmuş olduğum WhatsApp grubuna üye olarak günlük alım satım seviyelerinden haberdar olarak kazançlarınızı daha karlı hale getirebilirsiniz. Dolar TL grafiğiyle başlayalım. Dolar kuru dün Fed açıklaması öncesi şaha kalktı. 7.63 seviyesini test etti. Bu seviyelerde tutunamayıp geri çekildi. 7.40 seviyelerine kadar düştü. Fed beklenti dahilinde faizleri sabit bıraktı ve tahvil alımları hakkında alımların devam edeceğinin bilgisini geçti piyasalara. Dolar kurunun yönünün belirlenmesi için bugün büyük gün Merkez Bankası'nın faiz kararı piyasaların odağında olacak. Faiz lobisi en az 100 baz puan faiz artışı bekliyor Merkez Bankası'ndan. Merkezde faiz artışını yapacak, eli mahkum çünkü. Faiz artışından sonra kur tarafına geri çekilmeler göreceğiz. Fakat bu kurun kalıcı olarak düşeceği anlamına gelmiyor. Tam tersi vatandaşın daha da alttan dolar almasına sebep olacaktır. 1-2 gün kurda gerileme yaşanıp tekrar 7.50 seviyesinin üstüne ataklar gerçekleşecektir arkadaşlar. Alım için pusula bekleyenler Merkez Bankası'nın kararını beklemeleri daha doğru olacaktır burada. Piyasanın istediğini verirse merkez kurda 7.20, daha sonrasında 7 seviyesine doğru alıcıların gücüne doğru, satıcıların gücüne doğru 7 seviyesinde gibi geri çekilme görecektir arkadaşlar bu seviyelere doğru. Onun dışında grafik üzerinde incelemek gerekirse zaten şu an 7.50 seviyesinin hemen altında işlem görüyor. Yani alımların biraz daha burada güçsüz olduğunu görüyoruz. Tekrar güzel bir şekilde yukarıya atak gelmesi için 7.50 seviyesinin üzerindeki kalıcı kapanışlara ihtiyaç var. Özellikle ki 7.66 seviyelerini denesin burada arkadaşlar. 7.66 seviyesinin üzerinde denemesi şu an Merkez Bankası kararından sonra biraz zor arkadaşlar. Çünkü faiz beklentisi çok yüksek olduğu için Merkez Bankası da bu faiz beklentisini piyasa dahilinde arttıracaktır arkadaşlar. O yüzden 7.50 seviyesinin aşağısında 7.20 seviyelerine, daha sonra 7 seviyelerine doğru çekilme potansiyeli çok yüksek. Fakat 7 seviyelerine bile çekilmeden tekrar yukarıya dönüş sağlayabilir dolar kurunda. O yüzden burada biraz daha açığa satış pozisyonları ön planda olacak. Eğer 100 baz puan Merkez Bankası'ndan gelirse açığa satış pozisyonlarınızı almanız daha uygun olacaktır arkadaşlar. Yatırım tavsiyesi olmadan söylüyorum.
O yüzden bugün dolar kurunun özellikle yön tayininin belirlenmesi için Merkez Bankası'nın bugün saat 2'de yapacak olduğu toplantı sonucunu beklemek daha mantıklı olacaktır. Onun dışında Uluslararası Kredi Derecelendirme Kuruluşu Fitch Ratings Türkiye için 2021 büyüme tahminini %3.5'ten %6,7'ye revize ederken 2022 yılı için büyüme beklentisini ise %4,5'ten %4,7'ye yükseltmiş durumda arkadaşlar. Yani genel olarak baktığımız zaman dolar kuru arkadaşlar aşağı 7.50 seviyesinin aşağısında kaldığımız sürece kısa vadeli düşüş trendi devam etse de hareketli ortalamamızın üstünde kalması sebebiyle özellikle 200 günlük burada hareketli ortalamamızın üzerinde kalması sebebiyle yükseliş trendine devam ediyor. 100 günlük hareketli ortalamasının aşağısında kırması durumunda ise 200 günlük hareketli ortalamasının fiyatıyla bu iki kanal arasında sıkışmaya devam edecektir arkadaşlar. Baktığımız zaman genel olarak bugün kısa bir düşüş görme potansiyelimiz çok yüksek yani dolar kurunda. Biraz da onsa bakalım arkadaşlar. Şimdi ons altın tarafında ise Fed açıklamaları sonrasında da yükselişe devam ettiğini gördük. Hedef belirlediğimiz 1750 seviyesini zaten test etti. Şu anda piyasa 1750 seviyesinde. Diğer yandan ABD 10 yıllık tahvil faizleri de tekrar yükselişte devam ediyor. %1,68 seviyelerine kadar çıkmış durumda. Teknik olarak hala ons altın zayıflığını koruyor. Alımların hızlanması için 1750 seviyesinin üstünde kalıcı kapanışlara ihtiyaç var. Dün biliyorsunuz merakla beklenen Fed toplantısı sonuçları açıklandı. ABD Merkez Bankası Federal Açık Piyasa Komitesi'nin Mart ayı toplantısının ardından beklentilere paralel olarak zaten faizi değiştirmedi arkadaşlar. Oy birliği ile %0.25, %0 ile %0,25 aralığında sabit bıraktı faizi Fed. Rezervler üzerindeki faizi de değiştirmeyerek %0,10 seviyesinde bıraktı arkadaşlar. Bankanın burada ons altın tarafına ilgilendiren bir diğer en önemli açıklaması da varlık alımını sürdüreceğine işaret edilen açıklama arkadaşlar. Hazine tahvilleri için ayda en az 80 milyar dolar ve ipoteğe dayalı menkul kıymet alımları için ayda en az 40 milyar dolar olmak üzere varlık alımını maksimum istihdam ve fiyat istikrarı hedeflerinde önemli ölçüde ilerleme kaydedilene kadar devam edileceğini bildirdi. Yani tahvil alımları devam edecek, ons altın baskılanmaya devam edecek baktığımız zaman. Onun dışında gelen verilerin çok iyi olduğunu söylediler zaten. Önümüzdeki gelecek olan verilerin çok iyi olacağını söylediler. Ons altın genel olarak toparlanma sürecinde olsa da teknik olarak dediğim gibi zayıf, alıcılar asıl burada yukarıdaki 1764 seviyesi ve 1750 üzerindeki kalıcı kapanışlar önemli. Zaten 1700 seviyesinin üzerindeki kalıcı kapanışta yani burada alım pozisyonlarınızı oluşturabileceğini söylemiştik yatırım tavsiyesi olmadan. Daha sonra 1750 seviyesinde burada karınızı realize edebileceğini söylemiştik. Eğer 1750 seviyesinin üzerindeki kalıcı kapanışlarda devam ederse yukarıda 1800 seviyesi ilk hedefimiz olacaktır. Fakat özellikle alıcıların gelmesi için 1764 seviyesinin üzerindeki kalıcı kapanışlara ihtiyaç var. Fakat burada bir yani ABD 10 yıllık tahvil faizlerine baktığımız zaman da oradaki yükseliş devam etmesi durumunda maalesef 1800 seviyelerine kadar görmeyebilir ons altın. Yani buradan 1764 seviyesinden geri çekme potansiyeli de yüksek. O yüzden alımlar için özellikle 1764 ya da 1750'nin üzerindeki kalıcı kapanışları beklemek daha mantıklı olacaktır. Genel olarak baktığımız zaman ons altının çok da lehine gelişmeler yaşanmıyor aslında piyasada. Fakat ons altın çok fazla aşağı düştüğünden dolayı alıcılar burada güçsüz de olsa hafiften alttan toparlanmaya başlıyor. Fakat çok kısa bir zaman sonra gücünü kaybedip tekrar aşağı doğru süzülüyor arkadaşlar. Dediğim gibi şu an hedefimize ulaştı. 1750 üstü ve ya da 1764 üstü kalıcı kapanışlarda alım seviyesini yatırım tavsiyesi olmadan söylüyorum, alım yapabilirsiniz burada. Biraz da gram altına bakalım arkadaşlar. Gram altında aslında dün 422-423 seviyelerine kadar çıkmayı başardı arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra 420 üzerinde kalıcılık yapamadı. Yani bu seviye tam olarak geçemedi. Bugün eğer dolar kurunda bir geri çekilme görülürse gramda da 412 seviyesinin aşağısına kadar bir düşüş söz konusu olabilir. Buradaki hareketli ortalamamız, yani kısa hareketli ortalamamız zaten evet 32 günlük hareketli ortalamamızın üzerinde, yani kalıcı olmaya devam ederse yukarıda 430 seviyemiz ilk başta gelecektir arkadaşlar. Fakat şuradan gram altında yön belirlemek, tayin etmek zor. Çünkü dolar kurunda bugün Merkez Bankası'nın alacağı karara göre dolar kurundaki bir düşüş gram altını aşağı yönlü sürükleyecektir. O yüzden alımlar için bugün çok acele etmeyin. Merkez Bankası'nın kararını beklemek daha doğru olacaktır. 412 seviyesinin üzerinde kaldığımız sürece, özellikle hareketli ortalamamızın üzerinde kaldığımız sürece alım seviyelerinizi burada oluşturabilirsiniz arkadaşlar. Zaten ilk hedefimiz dediğim gibi 430. Aşağıya doğru bugün olmasından, yani Merkez Bankası eğer faizleri arttırırsa aşağı yönlü 400 seviyelerinden de alım yapılabilir arkadaşlar. Yatırım tavsiyesi olmadan söylüyorum. Zaten ons altında çok da bir gerileme, yani 1600 seviyelerine kadar geri çekilme olmadığı sürece ons altında 400-393 seviyesinin altına çok da bir geri çekilme yaşamayacaktır. Çünkü dolar kurundaki düşüş tekrardan alıcıların gelmesiyle yerini yükselişlere bırakacaktır arkadaşlar. Biraz da gümüşe bakalım. Gümüş tarafına baktığımız zaman arkadaşlar 6.40-6.39 seviyelerinde güzel bir direnç oluşturmuş durumda. Bu seviyenin üzerine kırması durumunda 6.50 seviyesini tekrar yukarıya kıracaktır. Özellikle ons altındaki toparlanmayla beraber gümüşte de yukarı atakları görüyoruz. Fakat çok dirençli duramıyor. Özellikle 6.39 seviyesini yukarıya kıramıyor arkadaşlar. Yani kalıcılık yaratamıyor. Burada kalıcılık yaratması durumunda 6.50 fiyatları yukarıda izlenebilir. Alt seviyesinin üzerinde olduğu için genel olarak kısa vadeli yükseliş trendimiz hala devam ediyor. Alım pozisyonu oluşturmak için aşağı tarafları, yani 6 seviyesine yakın tarafları beklemek daha mantıklı olacaktır. Eğer ki olursa 6.50 seviyesinin üzerine kırarsa kalıcı kapanışlarda yukarıda tekrar 7 seviyelerine doğru bir hareket gerçekleştirecektir. Fakat burada şu anki senaryo ile olacak bir iş değil 6.50 üzeri ve 7 seviyelerinin gelmesi. O yüzden şu an 6 bandı ile 6.50 bandı arasında ara dirençleri de ortada olmak suretiyle sıkışıp kalmış durumda açıkçası. Fakat dalgalı bir piyasa olduğu için yatırımcısına hala çok güzel paralar, karlar bırakıyor. O yüzden alım için biraz daha aşağı seviyeleri beklemek daha mantıklı olacaktır. Ya da 6.40 seviyesi üzerindeki 4 saatlik özellikle kalıcı kapanışlarda alım yapmak mantıklı olacaktır. 6.40 seviyesinin aşağısında stop loss zarar kas koyabilirsiniz arkadaşlar. Eğer 6 seviyesine kadar düşerse de kesinlikle burada pozisyon uygun bir pozisyon olup yatırıma girmek daha mantıklı olacaktır. Pozisyona girmek yatırım tavsiyesi olmadan söylüyorum. Biraz da BTC'ye bakalım. BTC tarafına baktığımız zaman da 54.000 seviyesine kadar düştükten sonra tekrar 59.000 seviyesine kadar yukarıya çıkmayı başardı. Yani 55.000 dolar seviyesinin üzerinde bir fiyatlama gerçekleşiyor. Bu da yükseliş trendimizin hala hız kesmeden devam ettiğini gösteriyor. Alımların gelmesi için özellikle 60.000 dolar seviyesinin üzerindeki kalıcı kapanışlara ihtiyaç var. 55.000 dolar seviyelerine yakın bir seviyede alınıp tekrar 55.000 dolar seviyesinin aşağısına zarar kes konulabilirdi arkadaşlar. Tekrar piyasaya girmek isteyenler için kanalımızın şu an tam ortasında bulunduğu için alım yapmak çok uygun olmayacaktır. 60.000 dolar seviyesinin üzerindeki 4 saatlik kalıcı kapanışlarda alım yapmak daha mantıklı olacaktır. Zaten 60.000 dolar seviyesinin üzerinde tekrar 64.000 65.000 dolar seviyesi bizi bekliyor olacaktır arkadaşlar. Genel olarak baktığımız zaman yükseliş trendi hala hız kesmeden yoluna devam ediyor. Dediğim gibi alım yapmak isteyenler 60.000 dolar seviyesinin üzerine ya da geri çekilmeleri bekleyebilir bu şekilde arkadaşlar. Analizlerimizi bu şekilde bitirelim. Herkese iyi trade'ler diliyorum. Hoşça kalın.